Asıl amacımız afetler karşısında can ve mal güvenliğini sağlayacak bir dönüşümü gerçekleştirmek. Yani rant değil, insan odaklı bir projeyi hayata geçirmektir. Bu konuda tabii siz değerli vatandaşlarıma, kardeşlerime çok büyük görevler düşüyor. Bir hizmetkarınız olarak sesleniyorum. Yıkılma veya ağır hasar görme riski taşıyan yapılarınızı lütfen bir an önce tespit ettirin. Allah'ın izniyle hiç kimseyi mağdur etmeden, hiç kimsenin hakkını zayi etmeden bu dönüşümü sürdürecek, Türkiye'yi modern, sağlıklı, sağlam şehirlerle büyütmeye devam edeceğiz. Bu kentsel dönüşümlere, bu kentsel değişime bu ülkede karşı çıkanlar da var. Muhalefet ve bazı çevreler ne yaparsak yapalım, hangi adımı atarsak atalım zaten karşısında duruyorlar. Kentsel dönüşümün de karşısında duruyorlar.
Bize yardımcı olursanız şu kentsel dönüşüm değişimi yapmak suretiyle buradaki Allah göstermesin bir depremde meydana gelecek felaketi ortadan kaldıralım.
Benim sizden bir ricam var. Çirkin yapılaşmaya karşı kentsel dönüşüm, değişim projelerimizde ne olur bize destek olun. Kentsel dönüşüm, değişimle hep beraber bir dayanışma içerisinde olup buralara şöyle pırıl pırıl dört dörtlük binaları hemen süratle yapalım.
İnşallah Cumhurbaşkanım.
Biz yapmak için mücadele ederken birileri de yıkmanın, tahrip etmenin peşinde. Nerede kentsel dönüşümle ilgili bir adım atacaksanız bu malum o da hemen işi yargıya götürür. Senin işin yapmak mı, yıkmak mı? Şimdi birçok yerlerde diyoruz ki kentsel dönüşüm yapalım, diyorlar ki yok. Ya yapmayın, etmeyin, gelin bunu yapalım. Allah göstermesin bir deprem olsa o depreme dayanıklılığı olmayan binalar var. Bunları şimdiden yıkalım ki depreme dayanıklı binalar olsun. Ama ne yazık ki bu konuda bir dirençle karşı karşıyayız. Gelin bize yardımcı olun. Bu kentsel dönüşümleri yapalım. Ben Cumhurbaşkanınız olarak bunu söylüyorum. İstiyorum ki canımız yanmadan bunları yapalım. Bizim zorla bir kentsel dönüşüm adımımız yok. Biz istiyoruz ki burada malum depremle ilgili bir sıkıntı var. Ama bütün mesele gönüllülük esasına dayalı olarak buraları en güzel şekle nasıl getirebiliriz? Allah göstermesin, yarın bir gün buralarda bir deprem olursa ve bu depremden sonra hazmedemeyeceğimiz neticeler olursa ne yaparız o zaman? Kime ah edersiniz? Gene bana ah edersiniz. Niye bu binaları planlı projeleri uygun bir şekle dönüştürmedin diye. Kimseyi buradan kovmaya dayalı bir şey kentsel dönüşümde söz konusu değildir. Asla vatandaşımızın mağdur olmasına fırsat vermeyiz.
Yani müteahhitler kazansın diye de böyle bir adım atmayız. Kentsel dönüşüm çalışmaları bölgelerin özelliklerine ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına göre, gönüllülük esasına göre yapılacak. Ben yaptım oldu anlayışıyla değil, halkımız da el ele vermek suretiyle bunu çözmemiz lazım.
İktidarımızın kentsel dönüşüm değişim diye ortaya koyduğu teze milletçe de sahip çıkmamız lazım. Burada medyaya da çok büyük görevler düşüyor.
Eğer biz bu kaçak yapılaşmayla devam edersek tabii ki bu deprem faturası bize çok çok ağır olur.
Ne olur diyorum, bize yardımcı olun. Bak, kiranızı, her şeyinizi veriyoruz, vereceğiz. Yeter ki bu evler boşalsın, biz de oraları yıkalım ve gönüllülük esasına dayalı olarak yeni konutları yapıp o sağlam konutlara halkımızı taşıyalım. Hak sahiplerini mağdur etmeyeceğiz ama kamu menfaatlerini de gözeteceğiz. Böylece köhnemiş alanları ortadan kaldırıp yerlerine yepyeni, her türlü altyapıya ve üst yapıya sahip yerleşim yerleri inşa edeceğiz.
Size adeta yalvarıyorum. Ne olur gelin bu çarpık yapılaşmayı ortadan kaldırmak için tüm kira bedellerinizi ödemek suretiyle gönüllülük esasına dayalı olarak buralardan sizi çıkartalım, buraları yıkalım. Yaptıktan sonra yine sizi biz buralarda iskan edelim. Ama bize bu konuda yardımcı olun. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak, böylesi acılar yaşamamak için buralara yönelik bir düzenleme yapmak artık bir gerekliliktir. Yani burada kimsenin kentsel dönüşümü karşısına almaması lazım.
Çünkü biz kaçak yapılan bu çarpık yapılaşmayla insanımızı devamlı deprem tehdidinin de olduğu şu İstanbul'da sıkıntı içinde yaşamasını istemiyoruz. Bu konuda bize yardımcı olun.
Her çalışmamızda olduğu gibi kentsel dönüşüm hamlesini de başlattığımızda birileri sürekli önümüze engeller çıkardı. Özellikle chp ve güdümünde hareket eden kimi meslek odaları projelerimizi sabote etmek için olağanüstü çaba harcadı.
Kentsel dönüşüm projeleriyle depreme dayanıklı konut yaparsınız, karşı çıkan yine CHP'den başkası değildir.
Vatandaşlarımızdan depreme dayanıksız yapıların dönüştürülmesi noktasına özellikle vurgu yaparak bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Devlet ancak vatandaşının desteğiyle böyle bir yükün altından kalkabilir. Ancak kentsel dönüşüm için kapısını çaldığımız vatandaşlarımız bize aynı şekilde cevap vermiyor.
Burada ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Şehirdeki kentsel dönüşüm sürecini vatandaşlarımızın rızası alınarak mümkün olduğu kadar yerinde ve hızlı bir şekilde yürütmeyi hedefliyoruz. Vatandaşlarımla görüştüğümde hepsi başkanım ya ne olur bizi de aynı şekilde bu değişim dönüşüm planı içerisinde aynı duruma kavuşturun dediler. Ben de kendilerine şunu söyledim. Ne olur siz de şöyle aranızda bir anlaşın da şu anda bitirilmiş olan binalar nasıl? Hepsinin ittifakla verdikleri cevap çok güzel. Onlara hangi hakkı verdiysek size de aynı hakkı verme sözünü veriyorum.
Tüm komşularımızdan, bütün Burhaniye Mahallesi sakinlerinden özellikle bir ricada bulunacağım. Bir kardeşleri olarak, Cumhurbaşkanları olarak buradaki tüm konutların, bu yolların şu sıkıntılarından bir an önce kurtulmak için kentsel dönüşüm, değişim noktasında yardımcı olun. Bir an önce buralardaki bu değişim, dönüşümleri yapıp bitirelim diyor. Hiç endişe etmeyin. Kirazlıtepe'de, Ferah'ta ne verildiyse aynı sözü sizlere burada ben veriyorum. Eğer adımı atmazsa Üsküdar Belediyesi'nin önüne gidin, orada oturma eylemini yapın, ben de sizin yanınızda yer alacağım.
Burada tabii benim bir ricam var. Kentsel dönüşüm noktasında vatandaşlarımız da bize bu konuda yardımcı olsun. Ve süratle biz de bu inşaatlarımıza başlayalım. Hukuki süreçleri hızlandırma yanında kimi siyasi, kimi ticari kaygılarla kentsel dönüşüm planlarını engelleyen veya geciktiren herkesi milletimizle paylaşacağız. İskenderun'daki kentsel dönüşüm çalışmalarını kampanyalarla, davalarla engelleyenlerin bugün yol açtığı felaket herkese ibret teşkil etmelidir. Bir tanesi çıkmış, kentsel dönüşüme biz karşıyız. Kim bu? CHP'den bir belediye başkanı. İstanbul'da kentsel dönüşüm denilen olay olmazsa olmazdır. Ben diyorum ki vatandaşlarıma ne olur bize yeni yeni bedeller ödetmeyin. Bu kentsel dönüşümü muhakkak gerçekleştirmemiz lazım ki yataklarımızda huzurlu bir şekilde uyuyabilelim. Kentsel dönüşüm projeleriyle toki vasıtasıyla yürütülen toplu konut hamlelerinin önemini bir kez daha idrak ettik. Aynı şekilde çeşitli engelleme girişimlerine rağmen kentsel dönüşümünü gerçekleştirdiğimiz binalarda yaşayan insanlarımız bizlere dua ediyor.
Ülkemizde yıllarca kentsel dönüşüm ve toki projelerine karşı çıkan zihniyetin artık bu inadından vazgeçeceğine inanıyorum.